Uyumamışsın.
Hı hı. Gözün nasıl oldu?
Yıldız gene başlama.
Aa, tamam.
Annen geri döndüğünden beri gözlerin hiç gülüyor senin.
Öyle. Anne yokluğu hiçbir şeye benzemiyormuş.
Bilmez miyim?
Senin annen hayatta mı?
Yok benim anam hiç olmadı.
Seni doğururken mi ölmüş?
Annenin olması nasıl bir şey hiç bilmiyorsun. Gene de hayat boyu yokluğunu çekiyorsun. İnsan bilmediği şeyin yokluğunu nasıl çeker? Çocukken hep uzun boylu olayım diye dua ederdim.
Neden?
Öksüz çocukların boynu bükük olur hep. Sanki senin suçunmuş gibi başkalarının karşısında küçülürsün. Boyum uzun olursa kimsenin karşısında küçülmem derdim. Allah dualarımı kabul etti herhalde.
Öksüz ne fena bir kelime. İnsanın yüreğine dokunuyor.
Bağımsız demek. Belki de bu sebeple bağlanmadım ben şu hayatta hiç kimseye.
Belki de bağlanma vakti gelmiştir artık.
Hadi hayırlı geceler.
Sana da.
Hoş geldin.
Sen hoş geldin.
Hazırlıkları tamamladım kumandanım.
Polikala. Şimdi General Cevdet'i evinden al, beraberce yola koyulun. Yeni birliğine sorunsuzca uyum göstermesini sağla.
Emredersiniz komutanım.
Ablam hiç senden önce mutfağa girmezdi Yakup enişte. Vallahi ne olduysa senden sonra oldu. Ama yalan mı babaanne?
Yalan tabii. Benim kızım hep marifetlidir. Ama gözümüze sokmaz. Hadi bakalım. Duydunuzsa doğru mutfağa.
Aa, nereye anne?
Azizemiz döndü diye tepsi tepsi börek yaptık. Fakir fukaraya onları dağıtacağız. Hadi kızlar hadi. Kuzum.
Ne?
Kalimera kuzen.
Alexi. Bu sürprizini neye borçluyum?
<laughs> Biricik kuzeni özleyemez miyim? Güzel ev. Türk edebiyatıyla bu kadar alakadar olmana şaşırmadım kuzen.
Alexi, buraya böyle habersiz gelmesen iyi edersin.
Yati. Yoksa çok özel misafirlerin geliyor. Babamın bilmesini istemeyeceğin cinsten he?
Sen niye akbaba gibi dolanıyorsun etrafımda?
Bu iltifatı hak edecek ne yaptım kuzen?
Hayır, bildiğin diyeceğin varsa söyle, uzatma.
Endaksi, söyleyeyim bildiğimi.
Söyle.
Hilal.
Ne? Hilal ne?
Bildiğim bu.
<laughs>
Diyeceğime gelince bu kesfim sana çok pahalıya mal olacak kuzen. Öyle mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.